Patladı. <laughs> Hangi hayvan attı bu bombayı?
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben yüzde yüz biyoloji öğretmeni Cici Biyoloji. Yani yarısından, kıyısından, köşesinden bir biyoloji öğretmeni değilim. Öz be öz Eğitim Fakültesi biyoloji mezunuyum. Eğitim Fakültesi nedir? Fen Edebiyat Fakültesi nedir? Bunlarla alakalı bilgileri de sınavdan sonra size açıklayacağım, anlatacağım arkadaşlar. Size daha işimiz bitmedi. Sınavdan sonra böyle abonelikten çıkacaksınız biliyorum birçoğunuz. E, o çıkacaklara söylüyorum yani tercih yaptıktan sonra çıkın. Tercih yaptıktan sonra böyle tercih yaparken sizlere veda ederiz. Artık alıştım her sene Instagram'da sınavdan sonra giden arkadaşlara sizlerden de bir sürü gidecek olduğunu düşündüğüm için şimdiden söyleyelim yani. Ama ben yüzde yüz biyoloji öğretmeniyim bu arada. Eğitim fakültesi mezunuyum. Yani fen edebiyat mezunu değilim arkadaşlar. Evet, her neyse. Ee, zaten bilginin de ben öğretildiği kadar bilgi olduğunu düşünüyorum. Bilgi öğretilmeyi bilmedikçe hiçbir işe yaramaz. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Evet, nereden söyledim, neden söyledim bunu onu da bilmiyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, karşınızda bir okul kitabı var. Ve bu okul kitabı yine Bombacı Mülayim tarafından açıldı. Bombacı Mülayim abimiz okul kitabı, on birinci sınıf okul kitabı sayfa yetmiş beşi açtı ve burada bazı şeylere göz gezdirmek istedi. Bombacı Mülayim abim böyle kendi kendine iç ses konuşuyor. İç sesi diyor ki, ya diyor şu Ö S Y M'nin yerinde ben olsam, soruları ben hazırlasam, keşke ben hazırlasam, ne sorular sorardım be diyor. Ve hemen şurada bir cümle dikkatini çekiyor. Bakın ne diyor arkadaşlar. Düz kas başlığı altında diyor ki sevgili arkadaşlar, şöyle diyor, düz kas hücreleri diyor tek çekirdekli, bunu hepimiz biliyoruz, olup aktin ve miyozin filamentler hücre boyunca düzenli olarak sıralanmadığından düz kaslarda bantlaşma görülmez diyor arkadaşlar. Şimdi aktin ve miyozin ipliklerimiz var bizim arkadaşlar. Aktin ve miyozin. Aktin ve miyozin ipliklerimiz var arkadaşlar. Şimdi aktin ve miyozin iki ihtimali var. Bir bantlaşır, bantlaşır, bir dağınık kalır. Dağınık kaldığı düz kaslardır, bantlaştığı ise kalp kası ve iskelet kasıdır. Yani eğer içinize şöyle bir düşünce varsa, aktin ve miyozin sadece iskelet kasında bulunur kardeşim gibi bir düşünce varsa bu düşünce yanlış. Yani çok fena batarsınız. Hani kaslarda ve iskelet sisteminde sorulacak pek soru da kalmadığı için ben artık bu mevzulara doğru yönelinmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bence yönelirler yani. Bu yüzden seçeneklerin birinde düz kas, kalp kası ve iskelet kasının üçünde de aktin ve miyozin filamentlerin ortak olduğunu söylerse doğru kabul edeceksiniz. Ama aktin ve miyozin filamentlerin demetler halinde düzenli şekilde dizildiği hangisidir? Kalp kası ve iskelet kasıdır. Ama düz kasta aktin ve miyozin filamentler Dağınık şekildedir. Bu yüzden bantlaşma görünmez. Evet, Bombacı Mülayim abimizin arkadaşlar şimdiki bombası size hayırlı olsun. Bu bombanın içindeki bilgilerden, enerjiden faydalanmanız dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.